Evet, herkese selamlar. Filtrenin kısaca çalışma mantığı anlatayım. Şimdi şu süngerini takmadan. Şimdi bu süngersiz hali. Şurada sünger olduğunu düşün. Bunun şu şekil olduğunu düşünün. Şimdi buradan hava hortumuyla, hemen hava hortumunu da yapalım. Şuradan hava hortumuyla hava geliyor. Ardından çıkartarak göstereceğim. Şurada gördüğünüz üzere aşağı doğru giden bir plastik boru var. Verdiğimiz hava oradan aşağı gidiyor ve en alttaki yere ulaşıyor. Bunun da biraz altına gidiyor. Yani boruyla en aşağı gidiyor. Bakın buradan o verdiğimiz hava, bakın şöyle deliği görebiliyorsunuz. Buradan geliyor. Şuradan bir anda geri boşa salınıyor. Bunun içi tabii ki su. Su dolu artık e, bu bölüm. Bu bölüm e, şunu da takayım hatta. Şimdi ne yaptı? Buradan geldi. Ortadaki boruyla en aşağı gitti. Burada fazla tabii ki akvaryum içinde su dolu olduğunu farz edin. Suyla birlikte hava kabarcıkları çok hızlı bir şekilde şu kenarlardan yukarı çıkmaya çalışıyor. Yukarı çıkarken de kısmen, yani e, bir çok az da olsa suyu suyla birlikte kendini yukarı çıkartıyor. Yani bir akım oluşturuyor. Suyu yukarı doğru çekiyor bir yandan. Kendi de çıkmak isterken haliyle bir akım oluşuyor. Bu akımda da e, şimdi üstümüz kapalı. E, şu şekil en alttan gelip buradan çıkıyor. E, suyu da çekiyor ama suyun bir yerden gelmesi lazım. Yani buradan havayla birlikte aynı zamanda su da akım yapıyorsa, kendiliğinden çıkmaya çalışıyorsa bunun bir yerden gelmesi lazım. Nereden gelecek? Bu parçadaki bakın böyle e, uzunlamasına boşluklardan suyu çekiyor. Ama bilin bakalım burada da ne var? Burada da sünger var. Yani su, atıyorum şurada su taneci olduğunu düşün. Hafif, çok yavaş bir akımla buraya geldiğini düşünün. Atıyorum şöyle bir hızla geliyor. Tahmin ediyorum. Gerçek varsayım değil. Yavaş bir şekilde. Bu böyle hani hissedebileceğiniz, görebileceğiniz bir akım değil. Karidesler bile neredeyse hissetmiyor gibi bir şey. Ee, süngerden geçerek buradan çıkıyor. Ama tabii ki süngerin e, taneciklerinden geçerken takılıyor. Partiküller olsun. İşte bakteriler buraya tutunuyor, yapışıyorlar. E, bir takım e, basit kirler yapışıyor. Büyük partiküller yapışmıyor çünkü yapışmıyor çünkü e, çok e, yüksek bir çekim gücü yok. Bu yüzden pipo filtreyi tercih ediyoruz. Buraya mesela iç filtre veya dış filtre koysak e, küçük bir akvaryum çok fazla akıntı olacaktır. Ve e, aynı zamanda bizim de bir biyolojik filtreye ihtiyacımız var. Bu da bizim biyolojik filtre ihtiyacımızı karşılıyor pipo. E, kabaca çalışma mantığı bu. Kısaca çalışma mantığı anlatayım.
Pipo filtre nasıl temizlenir bunu anlatacağım. Ama şuradaki bir arkadaşı görüyorsunuz sanırım. Bu karideslerimizden böyle kaçak olabiliyor bazen. Konumuzda devam edelim. Pipo filtre böyle en küçük boylardan bir tanesi benimki. Böyle köşede, köşeye koymalık. Aslında ortada duranlar daha iyi çalışıyor ama estetik açıdan hoş durmadığı için ben köşe olandan aldım. Şu şekilde şöyle doksan derece köşede duruyor. yirmi beş litrelik akvaryumu yeniden kurmuştum ama bunu bir türlü yıkamaya vaktim olmamıştı ve kirli oldu. Bayağı da belli oluyor. Şu an belki kamerada belli değil ama ben hani sürekli görmeye alışık olduğum için o siyah rengin artık kahverengiye döndüğünü görüyorum. Şu arasında bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın şöyle beyaz noktalar var. Bunlar ne derseniz bunlar Nerite salyangozlarımızın yumurtaları. Ama tabii ki bunları umursamayacağız. Neden umursamayacağız? Çünkü bu yumurtalar aslında tatlı suda nasıl diyeyim yaşayamayan yumurtalar. Bunların tuzlu suda büyümesi gerekiyor. Şimdi bunları da temizlemeye çalışacağız ama bunlar çok serttir. Büyük ihtimalle çıkmaz süngerden. İlk en önemli maddelerimizden biri akvaryumun bu e, dip çekim suyu. Yani akvaryumun suyunu tazelerken aldığım kirli suyla yıkayacağım bunu. Kirliden kastım içinde bolca bakteri var. Yani bunu pipo filtrenin en önemli özelliğinden biri yani sadece sudaki partikülleri çekmesi değil. Zaten çok büyük bir oranda da çekmiyor. Partiküller çok azını çekebiliyor. Asıl amacı biyolojik filtre olması. Yani bu içindeki gözeneklerden kaynaklı içinde bakteri birikiyor ve bakteri döngümüzü oluşturuyor. Bu çok önemli. Bu içindeki bakterileri tamamen boşaltmadan yapmamız lazım. Bunda yani çeşmedeki suyla yıkamayacağız. Bu anlama geliyor. Akvaryumun kirli suyuyla yani içerisinde bakteri de bulunan suyla yıkamamız gerekiyor. Bu ayrıntıyı kaçırmayın lütfen. Evet, birinci maddeyi söyledik. İkinci maddemizde de bunu temizlerken ben plastik kısımlarını temizlerken şöyle bir fırça kullanıyorum. Tabii ki bu akvaryum işleri için ayırdığım bir diş fırçası. Şöyle bir güzel parçalarını güzelce ayırıyorum. Çokça parçası var. Şöyle bir ağırlık kısmı var altında suya batsın diye. Şöyle bir üst kapağımız var. Şöyle bir iç kısmı atacağım. Bir sürü plastik parçası var ve bu da süngerimiz. Görebiliyorsunuz. Şimdi bu kısmı sizin için ben hızlandırayım.
Ee, tabii ki şu yumurtaların çıkmasını beklemiyorum. Bunlar çok yapışkan şeyler. Şimdi suyun ne kadar kirlendiğinizi bilmiyorum. Kamerada belli olur herhalde. Temiz hali. Bu da pipo filtreyi sıktıktan sonraki hali. Hem bakteri kültürü hem aynı zamanda suda çözülmüş karideslerin, dışkıların hali de olabiliyor. Bitkilerin çürümüş halleri de olabiliyor. Yani bu sadece bakteri de içermiyor. Aynı zamanda biraz da kir içeriyor. Ben genelde böyle ayda bir yapıyorum. Çünkü karidesler hani balık olmadığı için çok fazla su kirlenmiyor. Haftalıkta su değişimini yaptığım için canlı ağırlığı fazlaysa tabii ki bunu daha sık yapmanızda fayda var. Suyu döküp geleyim ve pipo filtreyi takıp e, akvaryuma ekleyelim. Bu arada bu akvaryumun da su değişimini günlük, pardon günlük diyorum, haftalık su değişimini yapıyorum, temizliğini. O sırada da aynı zamanda pipo filtrenin videosunu çekeyim dedim. Birlikte. Şu an suyumuz az. Akvaryumumuz hafif kirli olabilir. Temizlik esnasındayız. Ee, halledeceğim şimdi. Pipo filtrenin videosu bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur.